Selamlar. Samsunspor kariyerinde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şu artık şeyi bitirelim. Bu arada güncellendi mi? Yine abi güncelleme geldi. Bunu yetenek avcısı raporunu hala göremiyorum. Bu maçı atlama işine ne diyorsunuz beyler? Bence bunu yeneriz. Yani risk alacağım ama bence yeneriz ya. Aferin size abi. Nasıl beraber? Kenan Yıldız golü kaçırdı. Hatay Spor maçını da attı. Ama artık abi bunları yenmemiz lazım ya. Ciddi ciddi problem var. Ligde durum bu kuzen. 6. Galatasaray'ı yenersek Galatasaray'ın önüne çıkıyoruz. Çok gelişmiş. Bak bu oyuncu da gelişmiş. Dünya klası Yağmur 3 dakika. Müzik çalıyor mu? Fener'de müzik vardı. Ben duyamıyorum şu an. Oyun sesi kısık ben. Bana gelen ses kısık. Müzik varsa duymadım. Ağır geliyor şu an. Ultimate Team oynadım. Oradaki takım o kadar iyiydi ki bu. Kaç olma işini bir bırakalım. Nasıl ondan benden çıktı ya? Oyundaki Galatasaray'ın inatla Ziyech'i tutması takımında peki. Gol yedik adamla. Allah Allah. Abi hızımız inanılmaz düşük beyler. Hani öyle böyle değil. Kenan.
Getting the ball forward.
Kenan. Aa direkt.
He thought it had a chance.
Well, that was a clever attempt, wasn't it?
Nasıl vuramadım lan orada. Niye öyle oldu?
Away with it.
O kadar değil hocam. O kadar hızlı olmuyor. Ya bu hız ne ya?
Continues his run. And Morata's in the vicinity.
İyisin o yer, iyisin. Benim riskli pas işine bir bakmam lazım. Seri pas atmam lazım bir yandan da. Çok güzel. Ya şu
Smart piece of defending to stop them.
pasların isabetliliğine baksana. Alca gidiyor yani. Hoca hiçbir şey yok. Süpersin oğlum. Kalk dedi, gördün mü? Böyle köşeye.
Well, on a good day,
Yok abi ya bu Kenan. Ya Plaseye vurun. Plase de mi nerflendi? Ne oldu ama?
the electronic
Uy çalımı görüyorsun güzel. Çalımı görüyorsun güzel. Çalımı görüyorsun güzel. Gol. Lan o tarafa değil, şu tarafa. Hareketimiz ve yap hareketi ya. Tamam, benim boğazım acıyor. Oğlum oda inanılmaz bir kuruluk. Camı açıyorum hala kuru oda ya.
work out. He's in position.
Neuer iyisin abi. Aman oğlum öyle bir kayma işi. Lan Neuer.
And pushed onto the woodwork.
Bir korktum. Bir tık korktum.
Just wanted to get it out of there.
Oğlum haritada bir şey kal. Bak oyunu görüyor musun?
Should have made the keeper work. Yildiz.
Kenan Cigelerti.
And he keeps going.
Gördün mü? Mal ettim adamı.
Take this on.
O şu şutlar artık bir girsin ne olur ya, ne olur ya. Oğlum ben kariyer modunda oynarken niye sürekli drop yiyormuşum gibi hissediyorum ya.
Morata.
<laughs> Ya bu hız ne ya?
Morata.
Ya bu adamlar bitik. İyisin lan Founder oğlum gelen.
All back with Galatasaray now.
Adama baksana kanka, bu kadar da iyi paslaşmayın böyle.
Bu kadar da
Ya bu ne, bu ne? Oo. Sinir oldum ya. Offside lan. Offside lan. Adamın aldığı topa bak. Neuer. Ya koşmuyor adam, gördün mü? Benden kaynaklanan bir şey mi bilmiyorum. Ama kontrolüne geçirdiğiniz oyuncular böyle mala bağlıyor. Ya da bir ayardan dolayı. <laughs> Süper. <laughs> Oho. Az daha kendi kaleme atacak. <laughs> Bu önemli maç. Baya önemli maç. Bu maçta sıçışıp batırma işi olursa. Bu adamlar bu oyun tanıtırken bu bilmem ne IQ gibi bir şey uydurdular. Onu hatırlamıyorum <laughs> şimdi de. Hani öyle bir şey yapmadıkları o kadar ben ya şu mesela şu golden anlamanız lazım. Nasıl offside yok lan orada? Hocam ofansife geçiyorum.
Ara beni fazla bekletme. Ara beni, öptüm seni.
Ya garip bir gol. Gitme gibi. Ha, ya bunu izleyin abi. Ya, yani Neuer'i görün de hani o abi çok kötü oyun. Çok iyi oynamıyorum, onun <laughs> farkındayım da. Kalecide bu böyle bir gol değil oğlum. Ya defans içinde de yokum ama o kabul. Kenan çok iyi. Uf. Oğlum depara kalkışı görüyorsun ya. Oğlum. Özkan baba. Ne yaptı oğlum o? Kenan'ın hızı görüyorsun. Hızı görüyorsun güzel. Vurdu ve dışarı attı. Süper. Yani bir aydır oynamıyorum oyunu. <laughs> Bir şey olmaz bence. Niye R, L2, L2'ye bastım ki? Oyunun ağırlığa baksana. Pas atmayı görüyor musunuz? Harbi kan oyun ya şu an. Yani Avrupa'dan çıkamadık. Yani ligde başarı yok. 2-1 yenildik. Beşiktaş ne yaptı? Takım yorgun zaten, kaybedecek <laughs> muhtemelen. Evet. O garip yendik ama iyi birinci dakika gol yemişiz, gördün mü? Şampiyon diğer takımlara bakalım. Merak ediyorsanız. Galatasaray 11. 19. Burada Beşiktaş'ta yan yanayız. Kardeşimle şıkır şıkırız. Burada 24'e kendimize atmamız mümkün mü? Bu arada 6 puan var lan. PAOK'u yenersem galiba zaten 8 puan alsam herhalde ilk 24'e giriyorum. Alır mıyım? Sanmam. Eyüpspor oynamıyorum. Yeneriz bence. Bence yeneriz. Yeneriz.
Yok abi, bu takımın zaten ben PAOK'u yenebileceğimizi düşünüyorum. Tamam ya. PAOK'u yenemezsek bu arada hayatın bitme işi var.
Expectations for today.
Ya bu şutların isabetsiz karaya basmamam gerekiyor. Sürekli karaya basıyorum ben ya.
Played into the box.
Direkt oyuncu aman ilk dakika böyle.
Attacking chance.
Çok güzel pas. Ama Kenan öldü. Aman
And the referee spotted
bir şey yok ya. O ya. <laughs> Daha içeri alıyor. Çok hızlı başlatma işi.
Ara beni fazla bekletme.
Biraz at artık bunu. Tamam.
Ara beni,
Çok yavaş vurdum orada, korktum bu arada atamayacak diye.
Someone has scored in one of the other games. Let's find out exactly who from Alex. Oh, wait a minute, could be in here. Classic action. Will he finish?
O nasıl aldı lan o topu? Ayağını koydu aldı ha.
Oh, splendid skill.
Çok iyi. Adamın beli kırıldı bu arada, gördüm. Nasıl geçmiyor? Nasıl geçmiyor? Abi yandan bir yerden parayı bir şey versene pası ya.
Look as though they want to make this move count.
Hı? Ya no. Oo.
On the attack.
Kızlık Özkan baba iyisin.
Drama. Doing well
Bu arada berabere biterse de işimize gelmiyor, onu da söyleyeyim. Uf, görüyorsun Muya'yı. Muya'yı görüyorsun, güzel. Yanınızı görüyorsun.
He could pick out a teammate.
Yanınızı görüyorsun, gir. Nasıl?
Target. And a goal kick it'll be.
Yani teknik direktör bir yıl sonra tepki verdi. Sizin yapacağınız animasyona da. Ya abi adam tuttu. Hayat bitti beyler. Geçmiş olsun. Biz Beşiktaş'la aynı mı gidiyoruz lan yine? Yine Beşiktaş'la yan yanayız. <laughs> Beşiktaş Porto oynayacak. Ben Sporting. İkimiz de kazanırsa ikimiz de lig çıkıyoruz bence galiba. İkimiz de kazanamazsak ikimiz de kalıyoruz burada. 9 puanla falan herhalde şey atarım. İlk 24'e atarım kendime. Çok zor ya. Harbi şans işi burası. Avrupa Ligi'nde son maçımız olabilir. Bir şey yok. <laughs> Hakeme bir zırlama işi yapacaktım da vazgeçtim. Ya abi.
Now, this has to be. And it's there. They have a goal. And they have the lead.
Olsun beyler.
Throw in to come.
Hop.
Oh, goodness me, he's had a with that throw.
Hata. Hatayı lehime çevirebilir miyim? Sanmam.
This to level it. Save, but
Tabii ki. Şaşırdık mı?
does its work.
Şaşırmadık. Oha hoca! Kart, kırmızı kart. Böyle bir dalış yok ya. Adamı öldürme. Adamın ismi Quaresma ulan. Lan anılara git. O kadar aptalca pas yapıyorlar ki.
Must score.
Aha atamadı vallahi, boş kale atamadı. Aa Muya'yı almamışım lan ben oyuna.
It looks the right ball.
Olsun. Gol oldu.
Needs the composure now.
Ara beni, öptüm seni.
The goal to get us back to level.
Bu ya niye girmedi lan harbiden oyuna? Bir dakika.
Will follow. Transfer that's finally taken off a while, but it's
Böyle böyle <laughs> gideceğiz.
Yeah, the figure being reported is around 25 million. Not unreasonable considering the transfers that we've seen.
Böyle böyle gideceğiz beyler. Kaleye gidiyoruz böyle böyle.
Impact, I think.
could get it over now.
Ne oldu lan? Adam topu almadı, böyle attın ya.
Perfectly anticipated. Really well won. Now, this has to be.
Ben bu oyunu oynarsam bir daha.
Oh, cheeky attempt.
Ben bir daha bu oyunu... Ya orada bastığım yeri görmüşsünüzdür.
The game restarts with the score now 2-1.
<laughs> Ya sağda zaten kol var. Bir şey demiyorum. Topa vurmadı, üstüne bir de gitti.
The other game. Alex Scott has of a penalty.
Nereye attı topu ya?
In behind. Can he finish? The turnover. Pedro Gonçalves out nicely and in.
Yok abi, bu sene fazla Ultimate Team oynadım.
Oh, you can't stop them now.
O yüzden oyuncular kötü oynayınca hem ben tribe giriyorum.
They've got another in time.
Hem de inanılmaz yavaş geliyor ya. Geçer mi pas?
Positioning.
Geçmez. Neden? Öyle.
Just needs the composure now.
Öyle. Bu adam bak, adamın yorgunluğuna bakıyorsun.
Here it is.
Bakıyorsun. Koşuş gördün mü?
Oh, chances don't come.
You're 3-1 you've got to find the back of the net.
Damarım çıktı boynumda böyle. Tup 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 diye atıyor şu an.
He just placed it.
Hani anlatamam size.
Great chance here. And the ball is still alive. Oh dear, everything about that wrong.
Komedi ya. Tam bir komedi.
Poor example of how to...
Nereye attı? Mesela pası nereye attı orada?
Gonçalves! Tenny now. And that's it.
Avrupa Ligi yolculuğumuzun. Beşiktaş da çıkamamış bu arada. Lig maçını oynamanın bir manası yok da sonra aradaki fark açıldı zaten. Seriyi bitirelim. Evet. Haziran geldi ve ligi olduğumuz gibi bitirmişiz. Fener <laughs> şampiyon olmuş. Beşiktaş 1 puanla şampiyonluk. Kiraladığımız oyuncular bitti. Paramız ne kadar paramız var? 3 <laughs> milyon paramız var. Full zarar etmişiz. Önceki sezondan daha başarısız bir sezon. Para yok. Kiralıkla oyuncu dönmeye çalıştım. Kaleci Neuer'i aldık. Okan Kocuk'tan daha kötü çıktı. Başka <laughs> aklıma gelen başka bir şey yok. Ama kovulmamışım. Süper. <laughs> Kovulmamışım beyler. Stadyumu değiştiriyorum. Taşınıyorum. Buraya gidiyorum. Yeni stadımız hayırlı olsun. Nasıl oldu? Güzel oldu. Örgü de altıgen olsun mu? Altıgen olsun. Babacım marjinallik ya biraz. 6 milyon bütçeyle ben ne yapayım? Projeyi götürmem. <laughs> Sözleşmesi biten bu şimdi. Ben buna ufak çiçek beklediği gibi çıkmadı be. Kafa fena kafa vuruyor. Neuer 40 yaşına geldi. 77'ye düştü. Aldığım güne lanet olsun. Ben bunu satıyorum. Kaç aldığımı hatırlamıyorum. Satın alma yetkisi götürebiliyor muyum? Götürdüm. Vallahi götürdüm. Bütün parayı vereyim. Neuer'i vereyim, üstüne bana bunu ver. Neuer'i vereyim. Sonraki satıştan pay bak 25 sana tamamını veriyorum. Sat bir üstüne ne var varım yoğumu vereyim sana. Kabul. 77 milyon ne kanka ya. Sen de ne yaptın lan? Sana neyi vereyim biliyor musun? Herkesin istediği. Real Madrid bile peşinde bu çocuk. Özka artı 6 milyon.
Oo, oğlum harbi düşüneceğiz falan ya. Düşünmeyecek bu arada. <laughs> Neyse. <laughs> Neuer'i istiyor. <laughs> Şak şak. Abi al git ne olur. Ne olur al. Kenan Yıldız'ı geliştirip postaladık. Burada kalalım. Bir sonraki sezona bakalım ne yapacağız. Kadroyu da son kez bir göstereyim. Kadro bu. Neuer'i ben göndereceğim. Neuer'in olmadığı halini düşünün. Hayal edin. Kafada kurun. Böyle bir kadro. Üstüne bir şeyler eklemeye çalışacağız. Kiralık oyuncu bulmaya çalışacağız. Yeni kalecimiz bu Schmidt. Buna güveniyorum. 20 yaşında. Genç bir kaleci. Neuer'den iyi olacağına eminim ya. Sezon sonuna kadar Neuer 70 falan olur. Bir de üstüne buff alır. Ama 65'te kalsın o zaman. Görüşürüz.